Herkese merhabalar, ben Caner. A harfinden Z harfine kadar olan tüm hisse senetlerini incelediğimiz video serimizin yeni bir videosuyla daha sizlerle beraberiz. Eğer ilk defa kanalımızı izliyorsanız benim kanalım tamamen bir eğitim kanalıdır arkadaşlarım. Şöyle aşağı indiğiniz zaman zaten eğitim içeriklerini göreceksiniz. Gelip bu eğitim içeriklerinden de faydalanıp kendinizi borsa anlamında geliştirebilirsiniz. Ben analizlerimi yaparken hem teknik analizi hem de takas analizini kullanıyorum. Çünkü teknik analiz ve takas analizinin beraber incelendiğinde çok güzel sonuçlar verdiğini biliyorum. O yüzden sadece teknik analiz yapıp işte şu destektir, şu dirençtir şeklinde yorumlar yapıp bırakmıyorum. Buna ayrıca takas analizini ekliyorum. Ayrıca gerçekten samimi analizler yapıyorum. Böyle kimsenin bilmediği bazı farklı bilgiler de hisse senetleriyle alakalı sizlere söyleyebiliyorum. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Kanala abone olursanız, Telegram kanalıma katılıp Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketleri. Şimdi takasa baktığımız zaman şunu görüyoruz arkadaşlarım. Takasın %11'i iş yatırımda. Yine Yapı Kredi'de var, Garanti'de var, Ziraat'ta var, Deniz'de var. Yani böyle bizim beklentimiz olan aracı kurumlar da yok. Bunlar hep küçük yatırımcının işlem yaptığı kurumlar. Tabii ki hep demeyelim. Arada spekülasyonlar yapılacağı zaman bazı balinalar, bazı tahtacılar bu kurumların arkasında saklanabiliyor. Çünkü genel olarak herkes bu kurumlar üzerinden işlemler yaptığı için buradan belli olmuyorlar. Güzel bir taktik mi? Güzel bir taktik. Biliyorsunuz bununla alakalı daha önce tahtacıların takas oyunu diye bir video çekmiştim. Orada bunu detaylıca anlattım. Şimdi benim dikkatimi çeken şu oldu. Bakın 84 milyon lotu var. Lot sayısı bence ortalama güzel bir lot sayısı. Yani ne çok fazla ne çok az şekilde. Ama dikkatimi çeken şu oldu. Deniz Yatırım'a bakın. Şurada da en çok artanları görüyoruz sağda. Deniz Yatırım 1 milyon 782 bin lot artmış. Daha dikkat çekicisi Global Menkul. İlk başta 264 bin lotu varmış. Sonra 1 milyon 712 bin lotu olmuş. Yani 1 milyon 400 bin küsür lot artmış. Burada globalin artışını görüyoruz. %0,31'den %2,02'ye çıkmış arkadaşlarım. Yine Deniz'in de %2'lik bir artışı var. Zaten bu da hemen hemen bu ilk ikiyi toplarsanız 3,1 milyon civarı bir şey yapıyor. O da işte %3-4'e tekabül ediyor. Fakat benim dikkatimi çeken şu oldu. Bakın global inanılmaz bir şekilde lotunu arttırmış burada. Acaba şunu düşündüm. Tahtacı burada farklı kurumlar üzerinden işlem yapıp hani takası topluyor olabilir mi? Çünkü mesela globaldan görüyoruz. Bu çok belli oluyor. Ama biz mesela Deniz'den görmüyoruz. Bunu bir işte yapmış olursa, iş yatırımdan yapmış olursa ondan görmeyeceğiz. Çünkü iş yatırımdan satanlar da var. O alış satış dengesi birbirini dengeliyor olabilir. Oradan göremeyebiliriz arkadaşlarım. Yine bakıyorsunuz aşağıda TEP var, tacirler var. Yani buradan da yavaş yavaş topluyor olabilir. O yüzden hani takas hakkında kesin şöyledir veya böyledir diye bir yorum yapamayız. Ama Global'in alışı benim dikkatimi çekti. Farklı kurumlardan da alışlar olmuş olabilir. Burada takas toplanıyor olabilir. Onu aklımızdan çıkarmamamız lazım.
Şimdi TL grafiğine baktığımız zaman mevcut düşüş trendini net bir şekilde görüyoruz arkadaşlarım. Mevcut düşüş trendi burada 23 Ekim civarlarından, hatta 15 Ekim'i de alabiliriz. Oralardan aşağı kadar hala bizim günümüze kadar sürüyor. Bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Hareket de hep aynı arkadaşlarım. Düşüş trendlerindeki klasik hareket. Bakın düşmüş. Sonra biraz yükselmiş, tepki yükselişi ama eski tepesini, zirvesini geçememiş. Sonra tekrar düşmüş. Sonra biraz daha yükselmiş. Yine kendisinden bir önceki tepeye geçememiş. Yine düşüş moduna bağlamış. Bunu her zaman anlatırdım. Yükselişlerde de tam tersi olur. Bakın şöyle gelir, yükselir, aşağı gelir. Sonra eski tepeyi geçer. Sonra tekrar aşağı gelir ama eski tepeye kadar inmez. Şu şekilde iner. Tekrar yukarıya gelir. Bu kendisinden bir önceki tepeyi geçer. Sonra tekrar aşağı iner ama eski tepeye inmez. Sonra yukarı çıkar arkadaşlarım. İkincide mesela aynı şey olmaz. Ne olmaz? Hemen onu da anlatayım. Zaten biz trendi bu şekilde takip ederiz. Bakın yükseldi, geldi, düştü, yükseldi, geldi mesela. Şu hattın altına indi mesela. Bakın şu hattın altına kadar indi. Biz bir düzeltme bekliyoruz. Buraya kadar geldi mesela diyelim. Hat dediğimde şu arkadaşlarım. Bakın şu bölgenin altına kadar indi. Daha önceki dibin altına kadar indi. Biz burada bu trendin bittiği çıkarımını yaparız. Veya yükselişte şu oldu. Yine onu da anlatayım. Bakın yükseldi. Tekrar geldi, yükseldi. Tekrar biraz düştü. En alttaki hattın altına inmedi ama yukarı çıkarken eski zirvesini geçemeden tekrar dönüşe geçti. Evet, biz burada da trendin sona erdiğini söyleyebiliriz. Bu çıkarımı yapabiliriz. Bakın çünkü eski kendisinden bir önceki tepeyi geçemedi. Burada aşağı yönlü hareket başladı. Artık yükseliş trendinden düşüş trendine geçiyor diyebiliriz. Bizim çıkarımlarımız genelde bu şekilde. Bu hisse senedinin de yükseliş trendine girebilmesi için arkadaşlarım öncelikle bakın burada şu hattı geçmesi lazım. Hangi hattı? 78-80 hattını geçmesi lazım. Ondan sonra geleceğiz, bakacağız. 115 seviyeleri var. Zaten o hattan buraya kadar gelirse biz artık bir yükseliş trendi olduğunu anlayabiliriz. Burada hani yükseliş trendi nasıl, ne şekilde olur? Gelir bakın mesela buraya geldi. Sonra tekrar aşağı yönlü gitti. Bu sefer 115'e kadar gitti. Mesela geldi, yine bu şekilde geldi. Bu sefer eski zirvesini geçti. Biz evet burada hani yükseliş trendinin olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bizim için en önemli nokta burası arkadaşlarım. Bakın burada oluşacak yapı. Eğer burada oluşacak yapı eski zirve, yani şu an şunu sileyim. Eski zirve dediğim, eski zirveden kastım bu bölgeler 82-80 bölgelerini geçerse yukarı yönlü hareket olarak biz bir yükseliş trendinde olduğumuzdan bahsedebiliriz. Bunu takip etmemiz lazım. Ama ben bu tarz hisse senetlerinde dolar bazlı grafikte bakmayı daha uygun görüyorum arkadaşlarım. Çünkü daha güzel çalışıyor. Şimdi dolar bazlıya geçelim hemen. Bakın dolar bazlı daha güzel çalışmış. O yüzden ben destek ve direnç noktasını dolar bazlı yazacağım. Bakın çok güzel bir noktada destek olarak çalışmış. Hemen gelelim. Bakın bu bölgeleri görüyor musunuz? İnanılmaz güzel destek bölgeleri. Hatta şunu şöyle biraz daha aşağı alabilirim. Evet bakın.
Buralarda teması görüyorsunuz zaten. Şuradan aşağıdan buralardan dönmüş arkadaşlarım. Geliyorsunuz bakıyorsunuz buraya kadar sarkmış mesela. Bir de bir tuzaklama yapmış. En son buralara kadar gelmiş. Yani bu bölge bizim için çok güzel bir destek noktası olarak çalışıyor. Hemen bunu da yazalım. Gelip fiyat barlarını da atalım şu şekilde. İşte 101 dolarla 1.46 dolarla 1.65 arası. Şimdi direnç bölgelerimiz neresi? Şimdi öncelikle bizim çok kuvvetli bir direnç bölgemiz var. Bakın. Çok kuvvetli bir direnç bölgemiz var ve biz burayı kıramıyoruz. Daha önce de denemişiz. Bakın bu bölgeler bizim için kuvvetli direnç bölgeleri. Hemen onu da yazalım. Şöyle gelelim işaretleyelim direnç bölgesi diye. Oralarda neresi? Hemen gelelim işaretleyelim. 2.51 ile hatta 2.16 ile 2.51 arası kuvvetli direnç bölgeleri. Ondan sonra arkadaşlarım gelip buralar takip edilebilir. Bakın mesela burası da yine hisse senedinin durağına uğradığı bir bölge. Burada bizim için kuvvetli bir direnç bölgesini oluşturuyor. 3.33 ile 4.5 arası. Ondan sonra yine kuvvetli bir direnç noktamız neresi? Geliyoruz. Bakın bu bölgeler yine kuvvetli direnç bölgeleri ne ile ne arası? 5.24 ile 6 arası arkadaşlarım. Bunları da yazmış olayım. Buralar kuvvetli direnç bölgeleri. Sırayla buraları kırması lazım. Eski zirvesine gitmesi lazım en azından. Bakın eski zirvesine kadar gitme potansiyeli yüzde kaç? Hemen onu da hesaplayalım. Burada eski zirvesine kadar hareket ederse %216'lık bir potansiyel var. Eski zirvesine kadar dolar bazlı da en azından bunu söyleyebiliriz. Hemen RSI açtığımız zaman şunu görüyoruz. RSI zaten 20'lerin altına inmiş arkadaşlarım. Oradan tekrar yukarı çıkmış. 50'lerin üzerine gitmiş. Tekrar bir aşağı sarkma durumu mevcut. Yani RSI şu an tam 50 bölgelerinde kararsız bir bölgede aşağı ve yukarı, onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Hisse senedi hakkında genel olarak söyleyebileceklerim bu kadar. Yani burada destek bölgesi, direnç bölgesi güzel bir şekilde takip edilmeli arkadaşlarım. Özellikle bu tarz hisse senetlerinde dolar bazlı grafiğin çalışmasının çok efektif olduğunu görüyoruz. Çünkü mesela şu destek bölgesine bakın, inanılmaz güzel çalışıyor. Direnç bölgesine bakın, inanılmaz güzel çalışıyor. Siz de kendi hisse senetlerinize bakarken dolar bazlı grafiğe bakmayı ihmal etmeyin. Çünkü burada da çok inanılmaz şeyler çıkabiliyor. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize iyi günler dilerim.